Kaymakamım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Şube Müdürlerim, Sayın Okul Müdürlerim, Sayın Müdür Yardımcılarım, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, protokolün değerli üyeleri, saygıdeğer basın mensupları, değerli öğretmen arkadaşlarım, saygıdeğer velilerimiz, hazırlamış olduğumuz programa hepiniz hoş geldiniz. Parmağın beşi bir mi? Tek yumruk yapılınca ne güzel. Gök kuşağının rengi bir mi? Yan yana dizilince ne güzel. Derelerin yolu bir mi? Irmaklar olup çağlayınca ne güzel. Çiçeklerin özü bir mi? Arı onu bal yapınca ne güzel. Bir olmayalım, birlik olalım. Kol kola yürüyünce ne güzel. Farkımıza saygı duyalım. Sen de beni görünce ne güzel. Tenler farklı, diller farklı. Umutlar bir, gönüller bir. Kaldırıp engelleri aradan birbirimize sarılınca ne güzel. Sayın misafirlerimiz, Benim Gözümden Bir Gün adlı kısa filmimizi hep birlikte izleyelim.
Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bekir Fatih Meral, Sakarya Hendek'ten geliyorum. Ee, buraya üçüncü gelişim. Ee, daha önce bir seminere de gelmiştik. Beslenme ve otizm spektrum bozukluğuyla ilgili. Yani Mut'u e, seviyoruz yani işte gelmeye gayret ediyoruz. Ee, Kaymakam Bey'in odasında da ifade ettim. Yıllardır mut zeytinyağı tüketiyoruz. <laughs> Yani e, bu Canan Karatay'ın falan da videosunu izlemiştim. Arkadaşlar şaşırıyor orada öyle bir şey mi var diye ama maşallah çok bereketli topraklar.
Ya tabii bu soruyu size de soruyorum ama şöyle bir şey dedi. Bunu, bu cevabı çok düşünmüyorlar dedi. Yani bizim çocuklara bizden sonra ne olacak sorusunu çok düşünmüyorlar dedi. Ya da yaşantısını ne kadar idame ettirebilir sorusunun cevabını bulmaya çalışıyoruz. Şimdi bu soru gerçekçi bir sorudur. Yani e, bu çocuklar toplumun ya da diğer bireylerin vicdanına terk edilemez. Yani düşünün, bu çocuk sabah uyandıktan itibaren ebeveynlerle beraber bir yaşantı sürüyor. Bütün yük ebeveynlerin omzunda. En çok kullanacağımız şey sözel yardımlar. Tamam mı? Sözel ifade. Ama ne yazık ki bazı çocuklarımız yetersizlikten etkilenme derecesine göre bu sözel yardımlar yeterli gelmiyor. O yüzden ne oluyor? Daha yoğun yardımlar gerekiyor. Daha yoğun yardımlar gerekiyor. Bak, en yoğunu tam fiziksel yardım. Tam. Hocam. Lavaboda sebzeleri yıkadığımızı düşünelim mesela. Tam fiziksel yardım çocuğun bütün hareketlerini koordine etmek. Tamam mı? Bütün hareketlerini koordine etmek. Ya domatesi mesela akan bir musluktan yıkadığını düşünelim. Böyle ovaladığını veya bir elmayı yıkadığını düşünelim. Bu beceriyi yapmak zorunda ya. Yani yapamaz diye bir şey yok yani. Bunu nasıl yapacak? Ve en başta uzun bir süre fiziksel yardımdan bunu koordine edeceksin elini. Musluğu açtırdım böyle veya çevirmeli açtı. Altına elmayı ya da domatesi yıkadı. Aldı buraya koydu. Tamam mı? Bu tam fiziksel yardımı zamanla yarı fiziksel. Biraz daha kendini geriye çekip mesela onu yapmasını sağlaman lazım. Daha sonra kısmi. Sadece yönlendireceksin. Tamam mı? En sonu gölgeli. Sadece bir avur oluşturacaksın. Avur oluşturacaksın. Sonra bunu beraber yapacaksın. Model olacaksın. Model olacaksın. Bak çocuk yaptıkça, fırsat buldukça, denedikçe ona sunduğun yardım düzeyi azalacak. Ama ona hiçbir zaman deneme fırsatı vermezsen mümkün değil. O, o beceride ileriye gidemez çocuk yani. Hep tekrar diyorum. Şu soruyu soruyorum. Bu işleri bu mu yapacak ileride yoksa yoksa ben mi yapacağım? Her türlü sorumluluğu ben mi üstleneceğim? Ya bu zaten şey değil. Bu, bu çocuğa yardım sunmak sizi kötü bir ebeveyn yapmaz. Onun kendi ayaklarının üzerinde durmasını de, desteklemek. Bu yani bu acımanın bir sınırı var. Merhametin bir sınırı var. Bu merhamet onu onu böyle edilgen hale getirmemeli. Buna dikkat etmeli.
Sayın Kaymakamımız Mustafa Özbay'ı sahneye davet ediyorum.
Sevdalar boşuna, sevdalar boşuna, sevdalar, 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 sevdalar. Sevdalar boşuna, sevdalar boşuna, sevdalar, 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 Allah iyi şeyler versin.